Merhaba arkadaşım. Şimdi yamuğun ilk dersindeyiz. Yamuk bildiğimiz dörtgenlerin bütün özelliklerini taşır. Ama özel bir durumdur. Nedir özelliği söyleyeyim. Alt tabanıyla üst tabanı var ya, bunlar birbirine paraleldir. Tamam mı? Yamuktaki özel durum budur. Alt taban üst taban birbirine paralel. E, dolayısıyla şöyle bir sonuç çıkıyor. Şurada U kuralı çıkıyor. A artı B yüz seksen oluyor. Dolayısıyla C artı D de yüz seksen oluyor. Neden bu yüz seksen oluyordu? Şunu devam ettirirsem Z kuralından bu A buraya taşınırdı değil mi? Bak A artı B yüz seksen çıktı. Yani paralelliğin kuralını kullandım. Daha sonra şunu bileceğim. Açı özelliğinden sonra yüksekliğini bilmeliyim. Yamuğun yüksekliği paralel, paralel olan iki kenar arasındaki şu uzunluktur. Bunlar H H diye yamuğun yüksekliğini belirtir. Hemen örneğimi çözeyim. Bak burada bir A B C D yamuğunda demiş. A açısıyla B açısının farkı kaçtır demiş. E peki bunlar yamuksa, pardon bu şekilde yamuksa bunlar paralel mi? Evet. O zaman ne biliyorum? Şu y artı otuzla y artı otuzla alttaki y eksi on var ya. Bunlar toplayınca kaç bulacağım? Hocam yüz seksen olacak. Harikasın. O zaman topla iki y. Şurada yirmi buldum. Karşıya eksi olarak al. yüz altmış. Y'yi kaç buldum? seksen. Aklına not et. Y seksen. A açısını soruyordu. A açısı nedir? Y artı otuz. Yani seksen artı otuz yüz on derece. Güzel, bunu buldum. Geliyorum D açısını, B açısını bulmaya. Ha, B açısı için de yine D açısını kullanacağım. Burada U kuralından dolayı şu x'in toplamı yüz seksen yapacak. X artı otuz. X artı otuz artı dipteki x artı on. Ne yapacak? Hocam yine yüz seksen. Peki yine yüz seksen eşitledim. iki x şuradaki artı kırk var ya, karşıya eksi diye atıyorum. yüz kırk oldu. X ne yapar? yetmiş. X'i yetmiş buldum. B açısını istiyor. B açısı nerede? Burada. X yerine yetmiş yazarsam burası x artı otuzdan yetmiş artı otuz yüzdür. Ne diyor? A eksi B. A açısı yüz on. B açısı yüz. Farkları ne yapar? on derece. Cevap ondur arkadaşım. Açıyı bitirir, kağıdı fırlatırım. Geliyorum yamukta orta tabana. Orta taban yamukta çok önemli. Yani yamuğun şu iki kenarının, her iki kenarın orta noktasını alıyorum. Bu kenarın orta noktası bu. Diğer kenarın orta noktası bu. Bu orta noktaları birleştiren şu çizgi orta tabandır. Ve orta taban üstteki küçük tabanla alttaki büyük tabanın toplanıp ikiye bölünmesiyle bulunur. Yani ortalamasıdır. Zaten orta taban ortalaması. Bak ne güzel çağrıştırıyor da. Şu iki uzunluğu toplayacağız. İkiye böldüğümüz zaman bunu buluruz. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu yamuğun köşegenleri Şöyle çizilsin. Şu iki köşegen arasında kalan parça var ya, sadece burası nedir biliyor musun? Büyük tabandan yukarıdaki küçük tabanı çıkarır ikiye bölersen de şu uzunluğu bulursun. Bu da ek bilgi. Toplayıp ikiye bölersen orta tabanı, çıkartıp ikiye bölersen köşegenlerin arasında kalan tabanı bulursun. Okey. Şu formülde gösterdim. Şimdi şuraya bakın. Bayağı uzun bir yamuk. En üstte yedi var, en aşağıda on dokuz var. A artı B artı C nedir diyor burada. Yani A, B, C'yi tek tek bulayım. Bakıyorum bu gitmiş. Hmm, burayı bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış. Burayı da bir, iki, üç, dört parçaya ayırmış. O zaman diyorum ki bak şu B'ye dikkat et. İki parçaya iki parça, iki parçaya iki parça. Yani büyük yamuğun tam ortası değil mi? Orta tabanı. Evet. O zaman B'yi nasıl bulacağım? Alt taban on dokuz, üst taban yedi, topla yirmi altı. ikiye bölerek bulacağım. yirmi altıyı böl iki on üç. Yani şu x artı y bölü iki var ya, onu kullandım. yedi artı on dokuz yirmi altı yapar. Böldüm iki on üç. B on üç. Şimdi şurayı kapatın. Görme burayı, tamam mı? Unut burayı. Sadece şu yukarıdaki küçük yamuğa bak. Çünkü bunlar yamukta birbirine paraleldi ya. Bu orta taban olduğu için bu da ister istemez buna paralel oluyor. Burada bir yamuk oluşuyor. O zaman şu A'yı bulabilir miyim? A yeni yamuğumun orta tabanıdır. İki eşit parçaya bölmüş, iki eşit parçaya bölmüş. A kaçtır söyle bakayım. Hocam yedi artı on üç yirmi böl iki on. A ondur. Harikasın, bu kadar. Şimdi ne yapacağım peki? C'yi nasıl bulacağım? Hocam aynı taktik. Bu sefer yukarıyı kapatın. Kapattım. Bak yine bir yamuk elde ettim. Küçük taban yani yukarıdaki taban on üç, alttaki taban on dokuz. Topla her ikisini otuz iki böl ikiye on altı. C'yi de on altı buldum. İşte bu kadar. Toplayayım da yirmi iki, otuz iki, ha, on altı. Sıkıntı yok. A artı B artı C nedir diyor. Ee, A on, B on üç, C on altı. Topluyorum. Bu ikisi yirmi dokuz yapar. on dörde otuz dokuz. otuz dokuz diyorum. Kağıdı fırlatıyorum. Bu kadar basit. Gelelim biraz daha değişik bir örneğe. Bu şekil bir yamuk. Tabi yazmamışım ama yamuk. Sonuçta yamuk konusunu işliyorsun. Şimdi arkadaşım hmm, x nedir diyor. Ama x'e bak, orta taban değil. Burada dört var, burada altı var. Ya bu ikisini toplayıp ikiye bölerek bulamam. Ne yapıyorum biliyor musun? Şu çizgi var ya, buna bir paralel çiziyorum. Paralel çizdim. E zaten yamuk olduğu için alt tabanla üst taban da birbirine paralel. Şu yedi olduğu gibi cuk diye buraya oturur. Yani burası tak yedi oldu. Gördün mü? Şunun uzunluğu buraya eşit oldu ve aşağı indi mi? İndi. Burası toplamda kaçtı? on iki. yedisi buraya gitti. beş kaldı. Güzel. Şimdi sol tarafta dörde altılık bir oran varsa sağ tarafta da dörde altılık bir oran vardır. Yani dördün katı ve altının katıdır burası. Neden? Çünkü bu çizgi bunlara paralel. E verilmemiş hocam. Haklısın, verilmemiş. Ben unuttum. Bu üçü birbirine paraleldir arkadaşım.
Yani bu çizgide alt taban ve üst tabana paraleldir. Dolayısıyla aynı oranda böler. Güzel, bunu da anladım hocam. Peki şu yedi ise buraya da yedi olarak gelmez mi? Gelir. E arkadaşım burası komple x'ti. yedisi buraya gittiğine göre buraya ne kaldı? X eksi yedi. Şu parçada x eksi yedidir. Komple yedi x'ti. yediyi çıkardım. X eksi yedi burası. Ne yapacağım burada? Söyle bakalım. Hocam benzerlik yapalım ya. Bu tepe noktası dördün onu oranı x eksi yedinin beşe oranına eşittir. Harikasın. Şu üçgeni gördün mü? Peki. dördün yani dört k'nın tamamı olan on k'ya oranı eşittir x eksi yedinin küçük tabanın büyük tabanı oranı beş. Bu kadar. K'lar zaten sadeleşiyor. Bir içler dışlar çarpımı yirmi eşittir on x eksi yetmiş. Bu yetmiş karşıya atıyorum. doksan eşittir on x. X'i ne buldum? dokuz. Fıstık gibi. X dokuz çıktı. Nereden? Benzerlikten. Zaten şöyle de diyebilirdin. Hocam burada dördün ona oranı varsa burada da ikinin beşe oranı olur. Burası iki olur. Zaten burası iki ise burası da yedi idi. yedi artı iki x yine dokuz yapıyor. Bu kadar. Yanındaki örneğe geçiyorum. Burada bakalım ne demiş. Oo, alfa açısı nedir demiş. Hmm. Hangi bilgileri vermiş? D B. Şu D B uzunluğu altı. Tamam. D C de altı. Güzel. A C sekiz. Bu A C sekiz. Alfa nedir? Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hadi ya, ben bu soruyu buraya çözecektim. Bunu da buraya çözünce aha şimdi biraz çorba olacak burası. Arkadaşlar şurayı silemiyorum da ne yapayım? Üstüne karalayacağım. Bakın şöyle yapıyorum. Şu sekiz ve şu altı var ya, şu altının aynısının buraya bir paralelini çiziyorum. Şu şekilde. Şuna paralel bir çizgi çekiyorum. Burası altı olduğu için bu da altı oldu mu? Evet. Güzel. E peki bunlar paralel. Şu da zaten paraleldi yamukluktan dolayı. Bu dört olduğu gibi buraya indi mi? İndi. Güzel. Peki burası sekiz. Bak buraya sekiz vermişti, unutma. Şu çizgi sekiz. Şu çizgi altı. Bu çizgi ne oldu? on. dört artı altıdan on. Aa, neyi hatırlatıyor sana? altı, sekiz, on üçgen değil mi bu? Evet. O zaman bu on nedir? Pisagor'dan hipotenüstür. O zaman burası mutlaka dik olmalı. Bu bir dik üçgen. altı, sekiz, onu gördün mü dikliği yapıştırdım. E burası doksan derece. Şimdi söyle bakalım. Bu buna paralel. Bunlar paralel. Güzel. E zaten şu alfa açısı yöndeşlikten dolayı buraya taşınmaz mı? Yani bu alfa ise burada tıpatıp alfa olmaz mı? Olur. Gördüğün gibi alfa açısı doksandır. doksan olmak zorunda. Bu açıyı aynen yukarıya taşıdığın zaman bu alfa ise burada alfadır. Alfanın doksan olması gerektiğini anladım. Alfa doksan derece yani dikliktir. Buradan bulamam. Taşıyarak buldum. Tamam. Çorba oldu burası. Biraz kusura bakmayın. Fırlatıyorum. Geliyorum ikizkenar yamuğa. Hmm, şöyle kağıdımı da düzelteyim. İkizkenar yamuğun özelliği şudur.
Paralel alt taban ve üst tabanın yanındaki kenarlar var ya, bunlar birbirine eşittir. Bunlar eşit olduğu için mecburen şu dipteki açılarda alfa alfa eşit oluyor. Bunlar alfa alfa eşit olduğu için bunlar da beta beta eşit oluyor. Bir kere ikizkenar üçgendeki gibi ikizkenar yamukta da alttaki parçalardaki alttaki e, parça açılar var ya, eşit olacak. Dolayısıyla üsttekiler de eşit olacak. Bir de ikizkenar yamuk çok simetriktir. Tamam. Şunu da bilmeni istiyorum. Bu çok önemli hatta. Buradan bir diklik indirdin. Buradan da bir diklik indirdin. Tabi H H aynı yükseklik. H H yazdın mı? Şu kalan küçük parçalar var ya. üç çizgi atayım. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Aynı zamanda şuradaki uzunluk diyelim x ise aynen aşağı x diye iner. Tamam. Bu önemli. İkincisi, köşegenler çizdin diyelim. Köşegenlerin küçük parçalarıyla yukarıdaki büyük parçaların uzunlukları da birbirine eşit. Bak onu da şöyle göstereyim. Bu ikizkenar bir yamuk. Güzel. Tık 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 dedim. Şuradan şuraya köşegen çizdim ya. Evet. Bu şekil simetrik olduğu için bu parça buraya eşit. Şu parça da şuraya eşit. Tamam ama ikizkenar yamukta. Her yamukta değil. Bakın yamuk dörtgenlerin özel bir haliydi. İkizkenar yamuk, yamuk içinde özel bir hal. Tamam mı? Peki hocam. Şuraya geçelim. Şeklimi vermişim. Bu bir ikizkenar yamuk. Zaten şuradaki tık tıklardan da anlıyorsun. Çevresi nedir? Hmm, bütün kenar uzunluklarını bul bana diyor. Bulayım peki, eyvallah. Ne yapıyorum ne yapıyorum? Aa, şu yükseklikten dolayı diyorum ki karşısına bir tane de ben yükseklik indireyim. Tak indirdim. Bu dört ise bu da dört. Güzel. Bu altı olduğu gibi aşağı indi mi? İndi. Burası komple dokuzdu. Bak dokuz E'den C'ye kadar. Tamam. dokuz ise altısı buraya gittiyse buraya ne kaldı? üç. E şimdi bak şimdi. Bura üç ise zaten burası da üç. Bu parçalar da birbirine eşit olacaktı. E görüyorsun diklik var. üç dört beş üçgeni bura beş. Zaten üç dört beş bura beş. Bunlar birbirine eşitti zaten. Çevre nedir diyor. Buradan buraya dokuzdu. üç de burası on iki. altı da burada on sekiz. beş beş on da burada topla yirmi sekiz. Çevresi yirmi sekiz birimdir diyoruz ve uçuruyoruz. Şimdi bak güzel bir örnek anlatacağım. Bu örneğe dikkat et. İkizkenar yamuğunda demiş B C uzunluğunu bul. Hmm. Bakıyorum köşegenler dik kesişmiş. Aa, köşegenler şu şekilde eşit olmuyor muydu? Neden? Bu bir simetrik şekildir çünkü. Yani tam ortadan ikiye yardığında sağ taraf sol tarafın aynısı olmalı. İkizkenar olduğu için. Değil mi? Peki. Şimdi diyorum ki şuradan dümdüz bir çizgi indiriyorum. Bu şekil simetrikse sağ taraf sol tarafı ayırdı mı tıpatıp ayırdı. O zaman bu tam ortadan ikiye böler bu şekli. Yani buradaki çizgiler birbirine eşit olmak zorunda. Burası on yedi bölü iki yapar. Burası on yedi bölü iki yapar. Peki söyle bakalım Genco, bu dikliğin içinden çıkan bir kenarortay değil midir? Evet, dikliğin içinden çıkan kenarortayın özelliği ne? Kendisi de o parçalardan birine eşit olur.
on yedi bölü iki. Peki söyle bakalım, ikiz kenarda bir kenar ortay aynı zamanda yükseklik değil mi? Aynı zamanda açıortay değil mi? Aynı zamanda kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş olur yani. Süper. Üçgendeki ikizkenar özelliğe tekrar geri döndük. Aynı şeyi burada uygularım. İkizkenarsa burada indireceğim kenar ortay aynı zamanda yükseklik olur. Buraya yedi bölü iki ise burada yedi bölü iki olur. Diklikten çıkan kenar ortay ki bu dikse karşıda dik ya. Diklikten çıkan kenar ortay iki eşit parçaya böler, kendi de o parçalardan birine eşit olur. O da yedi bölü iki. Bak yüksekliğim nihayetinde ne oldu? Şu çizdiğim yükseklik buradakine eşittir. on yedi bölü iki artı yedi bölü iki yirmi dört bölü iki. yirmi dört bölü iki on iki oldu. Süper. on ikiyi yazdım. Yüksekliği indirdim, on iki yazdım. Rengimi değiştiriyorum. Şimdi arkadaşım şu parça yedi idi ya. Buraya da cuk diye yedi diye oturur mu? Oturur. Komplesi on yedi idi. yediyi çıkar on kaldı. Şuralara beş beş eşit dağılır. İkizkenar olduğu için. Bak bazı arkadaşlar ikizkenar olmadığında da eşit paylaştırıyor. Paylaştıramazsın. İkizkenarın özelliği bu. Sonra ne diyor? B C nedir? E B C'yi bulduk işte. Bak şu dik üçgene bak. beş, on iki, on üç üçgeni. Biz buraya on iki bulduk ya. beş, on iki, on üç üçgeni. Yani A kare artı B kare C kareyi verir. Buradan C'yi on üç bulursun. İşte bu. B C'yi on üç bulduk. Bunu da fırlatıyoruz. Uçurduk gitti. Geldik dik yamuğa. Dik yamuk adı üstünde. Yamukluğun içerisinde bir diklik olacak. Bu alt taban üst tabana paralel. Bu dikse hani bunda bunun toplamı yüz seksen olduğu için mecburen üst tarafta dik. Zaten bir doğru paralellerden birine dikse diğerine de diktir. İki paralelle aynı açıyı yap-, aynı açıyı yapardı, doğru değil mi? Peki doğru. Buna dik yamuk diyoruz. Kullanacağımız bir özellik nedir? Şuradaki h yüksekliğini genellikle buradan tak h diye indirin. Bu bir- birçok soruyu çözer. Şuraya bakıyorum. dört, on iki, x dik yamuk x nedir diyor. Hmm, diyorum ki şu x'i bu dikliğin içerisinden indireyim aynen. Paralel bir şekilde. Bu bunu dik kestiği için mecbur da buna dik kesecek mi? E şu dört aşağı doğru cuk diye gelip oturacak mı buraya? Oturdu. E peki on üçten dört çıkar. Burası ne olacak? dokuz. Topladım on üç. Güzel. Bak burada bir Öklit görüyor musun? Ne diyordu Öklit amca? Diklikten diklik çıktığı zaman bu ikisinin çarpımı yüksekliğin karesidir. Yani P çarpı K eşittir H kare. O zaman dört kere dokuz otuz altıdır. Bunun karesidir otuz altı. Bu ne olacak? altı. E peki buradan indirdiğim yükseklik bu yüksekliğe eşit değil mi? Eşit. O zaman bu altı ise bu da altı. Bitmiştir. X altıdır. Gördüğüm gibi bu diklikleri indirerek sıkıntıyı çözüyorum. Ve sana bir ödev sorusu. Kolay bir soru. Dik üçgen, dik yamuk vermişim gördüğün gibi. X artı bir burası. Burası x, burası iki x, burası da x artı iki birim uzunluğunda. Dikliği de vermişim. Diyorum ki x nedir? Ne yapacaksın? Şunun karşısına tak diye buraya dikliği indireceksin. Burada bir dik üçgen elde edeceksin. Pisagor'dan çözeceksin. Şimdi dik ya, pardon, yamuğun ikinci videosunda yamukta alan kısmını halledeceğiz. Biraz da soru çeşitlendireceğiz. Soru çözeceğiz. Orada görüşelim.